Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İman nimetinde, ebedi ahiret aleminde Cenab-ı Hakk'ın iman edenlere ve salih amel işleyenlere vaat ettiği cennet lezzetlerinin örnekleri saklanmıştır. İnkarda da, küfürde de, küfür üzere yaşayıp kafir olarak ölenlere Kur'an-ı Kerim'de vaat edilen cehennem azabının bütün çeşitleri saklanmıştır. Yani imanda cennet lezzetleri gizlenmiş, inkarda cehennem azabının her çeşidi saklanmıştır. Dolayısıyla kalbinde Kur'an-ı Kerim'de tarif edilen imanı taşıyan ve o imandaki ihlasın bir alamet olarak salih ameller işleyen, başta namaz olmak üzere farzlara dikkat eden, yaptığı diğer işleri de Allah'ın razı olacağı şekilde yapmaya dikkat eden, aslında kalbinde ebedi cennetin lezzetlerinin bir özetini taşımış gibidir. Bu şu demek: iman eden, salih ameller işleyen, imanın gereklerine uygun yaşamanın gayreti içinde olana daha bu dünyada manevi cennetlerin kapıları açılır. İman eden, salih ameller işleyenler daha bu dünyada ruhen, kalben, aklen, vicdanen cennet lezzetlerini hissetmeye ve tatmaya başlarlar. Nasıl? Yani imanda hangi sırlar var ki, salih amel işlemekte hangi hakikatler gizlenmiş ki, iman eden ve salih amel işleyenler daha bu dünyada manevi cenneti yaşamış oluyorlar. Evet, çünkü iman eden geçmişe baktığı zaman insan hayaliyle geçmişe gider, geçmişi aydınlık görür. Geçmişte yaşayan bütün sevdiklerinin ve akrabalarının yok olmadığını, hepsinin ahiret aleminde kabir kapısıyla girilen berzahta hayatlarının devam ettiğini hatırlar. Yani fıtraten alakadar olduğu geçmişle iman edenlerin, salih amel işleyenlerin irtibatı o şahsın, o müminin bulunduğu an ve mekanda cenneti andıran manevi lezzetleri fark etmesine, hissetmesine vesile olur. Geleceğe baktığında geleceğinde Allah'ın idaresi altında olduğunu ve dolayısıyla belirsizliğe yürümediğini, Allah'ın emrinde ve idaresinde olan geleceğe doğru yürüdüğünü ve daha önce dünyada yaşamış sevdiklerinin gittiği aleme doğru gitmek suretiyle onlara, yani sevdiklerine yaklaştığını hatırlayan mümin daha dünyada manevi cennet lezzetlerini tatmaya başlar.
İmanla kainata bakıldığında imanlı insanın hayali ve ruhundan açılan diğer duyguları kainatın sokaklarında, caddelerinde dolaştığında imanlı insan cennet lezzetlerini hisseder çünkü korkmaz. Kainatla alakalanması müminin imanını kuvvetlendirir. Kainatı tasavvur etmesi, kainat üzerinde tefekkür etmesi müminin hayretini arttırır. Çünkü yıldızlar, güneş, ay, bütün kainat Allah'ın sonsuz kudretini ilan ediyorlar. Mümin Allah'ın sonsuz kudretini daha yakından hissettikçe kendini ruhen, kalben daha da emniyette hisseder. İşte o emniyet, hakiki emniyet. Her şeyin Allah'ın emrinde ve idaresinde olduğunu bilmenin ve bu hakikati hatırlamanın, beş vakit namazla daha canlı hatırlamanın vesile olduğu emniyet dünyada manevi cenneti yaşamaktır. İman eden ve salih amel işleyen sağlığını korumak için dikkat eder. Çünkü sağlıklı olmak çok güzel bir nimettir, tatlı nimettir. Hayırlı işler işleyebilmek için insanın sağlığına dikkat etmesi de çok güzeldir. Bir nevi ibadettir. Yani sağlığımızı korumak için gayret göstermek de fiili duadır ve bir nevi ibadettir. Fakat hasta olma korkusuyla, devamlı hastalığı bekleme dehşetiyle yaşamaz iman eden. Niye? Çünkü mikroplar, hastalıkla ilgili vazifelendirilen her şey, soğuklar, sıcaklar Allah'ın emri altında. Yani tesadüfen bir insanın hasta olması söz konusu değil. İnsanın teneffüs ettiği hava Allah'ın ikramı olduğu gibi insanın zaman zaman hasta olması da Allah'ın izniyle yaşadığı hayatında yeni bir mevsimdir. O hastalık döneminde mümin elinden geldiği kadar hastalığın kaldırılmasına dair dualarını yapar, fiili duasını yapar, ilaçlarını kullanması gerekiyorsa kullanır, doktorun tavsiyelerini dikkatlice dinler ve değerlendirir. Fakat hastalık kaldırılmadığı müddetçe hastalığı Allah'ın hediyesi görür. Devamlı kendisini ikaz eden dünyaya aldanma. Asıl hayat ahirettir. İkazını hastalıktan dinleyen bir insan hastalığı düşman görmez. İşte dünyada iman edenlerin ve salih amel işleyenlerin manevi cennet yaşaması bu şekilde oluyor. Yani geçmişi aydınlık gören, geleceği aydınlık gören, zihniyle, fikriyle, hayaliyle kainatın sokaklarına dolaşırken aydınlık ortamlarda dolaştığını hisseden, sağlığı Allah'ın hediyesi görüp hayırlarda, şükürde değerlendirmeye çalışan, sağlığını korumak için gayret göstermesinin de bir nevi dua ve ibadet olduğunu bilen, hasta olduğunda hastalığı da hayatında yeni bir mevsim olarak görüp Çiftçilerin her mevsimde yapılacak iş var demesi gibi hasta olduğunda da şimdi de yapılacak çok önemli işler var. Dualarımı arttırmalıyım. Hasta iken de yapabileceğim hayırlı işlerimi yapmalıyım diyen mümin hastalığı da güzel karşıladığı için sağlıklıyken de hasta iken de geçmişi düşündüğünde geleceği düşündüğünde de hep bulunduğu an ve mekanda mutluluğu, memnuniyeti artan müminin iman vesilesiyle dünyada manevi cenneti yaşadığını, Allah'ın ikramıyla manevi lezzetleri keşfettiğini bu şekilde anlayabiliriz. Kafir mi? Kafir Allah'ı unuttuğu için, Allah'ı tanımadığı için, ahireti bilmediği için, hayatı sırf dünya hayatı zannettiği için kafir hayaliyle geçmişe gittiğinde üzerine karanlıklar yağıyor. Ahireti bilmeyen, ölümün yeni bir hayatın başlaması olduğunu bilmeyen, hayat deyince sadece dünya hayatını bilen kafir geleceğe hayaliyle gittiğinde üzerine korkular yağıyor. Kainatın Allah'ın emrinde olduğunu bilmeyen, kendisi Allah'ı tanımadığı için, kendisi Allah'ın emirlerine riayet etmediği için kainatın da başıboş olduğunu zanneden kafir hayaliyle kainatın sokaklarında dolaştığında üzerine endişeler yağıyor, korkular yağıyor ve kainatın bütün sokaklarını hayaliyle yaptığı seyahatte karanlık görüyor. Kafir geçmişi karanlık gördüğü için, geleceği karanlık gördüğü için, kainatı karanlık gördüğü için bulunduğu an ve mekana manevi karanlıklar yağdığından dolayı eğer küfürden, inkardan vazgeçmezse gittikçe şiddetlenen manevi ruhi azapları daha dünyada yaşamış olduğundan küfrün içinde, inkarın içinde ahiretteki cehennem azabını andıran manevi azaplar saklanmıştır. Cenab-ı Hak imanın, salih amel işlemenin ne kadar değerli, yüksek bir nimet olduğunu hissetmeye çalışarak imanın ve salih amelin kıymetini bilmeye çalışmakla ilgili vazifelerimize dikkat etmeye çalışmayı hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.